Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayacağız. Bakalım bugün için neler söyleyeceğiz. Sizler de niyet ediniz. Bakın öncelikle burada aklınızdaki insanla yaşadığınız uzaklaşma, ayrılık ya da birbirinize bir soğukluk. Çünkü aranızda şu anda bir soğukluk, mesafe olduğunu söylüyor. E, bu aslında isteyerek olmamış. Yani karşınızdaki insan güle oynaya seni bırakıp gitmemiş. Ya da hani hiçbir şey hissetmiyor, gideyim dememiş. Bakın burada e, gerçekten aklınızdaki insan giderken üzüldüğünü, böyle birçok şeye arkasını döndüğünü ya da size soğuk davranırken, mesafe koyarken diyor. Aslında çok da mutlu değil, çok da iyi değil. Kendini çok da iyi hissetmedi ama um, bir soğukluk davrandı. Çünkü bakın burada e, özellikle kupa sekizlisinde ilişkinizde çok fazla kupalar duygudan bahseder ve aslında duygusal ve duygusal çalkantılı olan sadece siz değil. O da size bunu hissettiği bir dönemden geçmiş ve aslında birçok şey var. E, yani nasıl desem sizin de öyle. Çok fedakarlık yaptığınız, emek verdiğiniz, emek vermek istediğiniz zaman olabilir, vakit olabilir. Yani burada arkayı dönüp gitmek biraz zor gelmiş aklınızdaki insana. Ama burada gitmek zorundayım, hani bırakmak zorundayım ya da biraz uzaklaşmak zorundayım dediği bir tıkanıklık olmuş arkadaşlar. Şu da olabilir. Bakın aklınızdaki insan size daha çok tutkusal, anlık geliyor olabilir. Yani geliyor, arıyor, soruyor ama kendi canı isteyince, kendi keyfi isteyince, hatta belli günler oluyor ki bu kişi arayıp sormuyor bile ve bu adımlarında özellikle daha çok tutkusal geliyor olabilir size. Yani ben ne yaşadığımı bilmiyorum. Aklımdaki insanın sana karşı bir hevesi var ama daha çok böyle dediğim gibi kendine yönelik adımlar attığını söylüyor. Yine burada ateş elementinin olumsuz taraflarında e, kişi çok tez canlı olabilir, çocuksu davranıyor olabilir, bencillik yapıyor olabilir.
E, bu kıskançlık, biraz flörtözlük, e, hemen bir şeyden çabuk sıkılma gibi, yani bu yanları da size fazlaca hissettirmiş olarak gözüküyor. Ama işte dediğim gibi şimdi aklınızdaki insan da diyor ki ben zamanında bu şekilde ona davrandım. Şimdi arkasına dönüp gidiyor ama gidebilir mi? Çünkü çok emek verdi. Yani bırakamayacak o kadar çok şey var ki. Yine burada bir e, e, dolunay yeni ay enerjisi vardır ki önümüzde bir süreç var. E, büyük ihtimalle bunu hissettiğinde de karşı taraf sıkışacak. Hani burada ben ona bir adım atacağım. E, ama o benden uzaklaşıyor mu? Gidebilir mi? Bakın aslında aklınızdaki insan sizin um, hiç gidemeyeceğinizi düşünmüş. Bir saniye arkadaşlar, şu camı kapatmam lazım, yoksa dışarıdan gelen seslerde karşı tarafa patlayacağım. Çünkü hiç hoşlaşmadığım bir şey. Hani insanlar çok yüksek sesle konuşuyor ama sonuçta bu bir çevre ve topluluk, saygı, ama ne yazık ki yok. Bir saniye. Evet, şimdi devam edeceğiz. Bakın dediğim gibi aklınızdaki insan sizin um, uzaklaşamayacağınızı bir kere kafaya geçmişte çok koymuş. İkincisi de bence bu isteyerek gitmedi. Üzülerek gitti. Gitmek zorunda kaldı. Ve nereye gittiğini o da bilemedi. Bilinmezlik içgüdüsü olduğunu söyledi. Ama şimdi özlem, arzu, şehvet duygusu, görme isteği çok fazla yükselmiş. Sana kendini gösterecekken senin şu andaki ruh halini çok merak ettiğini söylüyor. Yani üzülüyor, benden işte gitmek zorunda, nereye gideceğini o da bilmiyor. Aslında sizin de gerçekten üzüldüğünüzü hissetti ama şu an bir takım planlarının olduğunu söylüyor. Bakın aklınızdaki insan şu an bazı planlar içerisinde, kendi kafasında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, hatta bana burada şey bile hissettiriyor. Yani sizinle telepati kurabilir. Yani şu an çok gündemde var arkadaşlar. Eskiden bu işlerin bir anlamı vardı. Sadece bilen kişiler yapıyordu. Ama bugün sosyal medyaya girdiğinde herkes gündem olmak için kart çekiyor mesela örneğin. O yüzden mutlaka aklınızdaki insanın önüne bile bu tarz şeyler geliyor olabilir. Belki enerji, belki farklı bir şey. O yüzden aklınızdaki insan şimdi size gelmek istiyor. Bir takım planları var. Bazılarınız için de diyorum telepati kurmaya çalışabilir ya da bir enerji hissi verebilir sizi. Eğer bu alanları da biliyorsa gerçekten bir enerji gönderimi bile dahi size yapabilir ki Ha şunu da söyleyeyim. Yani bir sürü insan var burada. Bazen danışanlarımdan, yani bir hocayla sevgili olan bile um, geliyor bana ve hatta biz e, tedavi bile yapmıştık. Yani oradaki enerjiyi kesmek için karşı tarafı göndermesini. Gerçekten çok değişik şeyler var. O yüzden anlatıyorum. Bu kısım size uyabilir, uyumayabilir ama um, gerçekten e, burada bunu vermiş. Yani karşı tarafın sizinle alakalı şu an ilginizi çekmek için planı var. Bu plan dediğim gibi telepati, düşünce gücü, merak ya da bakın bir aracıyla bu fakir bir hesap da olabilir, bir ortak arkadaş olabilir, farklı bir durum olabilir. Bir şey gönderecek size, ufak bir haber ya da önce bunu istiyor olabilir. Çünkü bakın sizinle buluşma isteği var. Bakın burada yine ikisinde de çok fazla dolunay, yeni ay enerjisini verdi. Burada bakın önümüzdeki süreçlerde demek ki bu duygular yükselecek kişide ufak bir adım atmak istiyor size. Bir yoklamak için bence. Çünkü ne haldesiniz, ne durumdasınız bunu ölçmek için ufak bir adım, ufak bir işaret, ufak dolaylı bir yer ya da belki haberiniz bile olmayacak, o kendiliğinden görecek. Böyle bir şeyler var bu kişide bir takım dediğim gibi. Ama bir görüşme, bir buluşmak istiyor sizinle. Bakın aynı dilde konuşmak istiyor. Yani diyor ki karşılıklı oturalım, konuşalım. İkimizin diliyle konuşalım. Yani tek taraflı konuşmayalım. Tamam hani ben bu zamana kadar çok tek taraflı konuştum. Ama şimdi beraber, özellikle bakın bu kişi sizinle bir görüşmek istiyor. Bu, bu özellikle yüz yüze görüşmektir. Görmek istiyor seni. Bununla ilgili adımı olacağını söyledi ama işin garibi de şu, siz ondan uzaklaşıyorsunuz, kabul etmeyeceksiniz bakın. Burada ya görüştükten sonra bu kişiden uzaklaşacaksınız ya da bu görüşmeyi siz kabul etmeyeceksiniz. Çünkü bakın aklınızdaki insan sizden o sıcaklığı alamayacağını söyledi, görüyor musunuz? Yani evet, burada siz yoklukta olan sizsiniz. Maddi manevi bu kişi için zarara girmiş olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Manevi olarak gerçekten sağlığınızı, psikolojinizi çok düşürmüş olabilir ki ilişkiler genelde psikolojiye dayalı bir şeydir arkadaşlar. Genelde beyin işi aslında. Çünkü zihin karşı tarafa etkilendiğinde ya da hani zihniniz bu nasıl olabiliyor dediğinde duygu diyoruz ama daha çok böyle zihin de olabiliyor. Ama e, şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın burada e, gerçekten sizin soğukluğunuzu ve yokluğunuzu bu kişi gerçekten hissedeceğini söyledi. E, bir devam edelim çünkü burası biraz e, kaldı böyle. Bir soralım ne söyleyecek bu kişi. O çok geldi ya. Bu kadarı alamam.
Şimdi bakalım. Evet, bakın hala gözden geçirme. Ya nasıl olabilir? Çok emek verdik. Bu emeklerin karşılığını al. Bakın siz biraz bu kişiden soğuk yaptığınızdaki ya sözlerinizle yapacaksınız ya tavrınızla. Ama dediğim gibi bu kişi bekleyecek. Gözden geçirecek. Hemen hemen düşmez yani. Bu da anasının gözü diyor. <laughs> Hemen düşmez. Ama bakın e, bu emeklerin karşılığını almak isteyecek. Diyeceksiniz ki geldi bir görüşmesi de emeklerin. Evet bu istiyor işte. Bu iki kelime de etse ben emek verdim diyor. Hani bu emeklerin karşılığı olsun diyor. Bir yolu olsun diyor. Aklınızdaki insan bekliyor arkadaşlar. Evet burada artık karmik süreçler, alma verme dengesi, eşitsizlik. Bu kişi size vermediği için bu değeri, bunun karşılığını evren tarafından ve siz tarafından göreceğini söyledi. Ki bu çok önemlidir arkadaşlar. Hayatın her konusunda. Hani bazen diyorsunuz ki ben bunu neden yaşadım hiç bilmiyorum. Niye aynı şeyleri yaşıyorum ya da niye böyle şeyler yaşıyorum? Çünkü bir şeyi eksik yaptın. Çünkü bir şeyi doğru yapmadın. Belki de farkında olmadan e, enerjiye uyumadın. Örneğin en basiti burada Burada koşulsuz bir şekilde sizlere bu okumaları gönderirken ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bu bir enerjiyi karşılıyordur. Ama diğer türlü mesela partneriniz size hiç vermezken siz çok fazla verdiğinizde bu sefer de işte bu tarzda gidiyor. Çünkü eşit değil. Fark etsen de fark etmesen de hayatının bir noktasında bu seni bulur. Her zaman bulur. Enerji yani onu da buluyor. Bulmuyor değil, siz görmüyorsunuz sadece. Yani insanlar görmüyor. Aslında onu da buluyor. Evet bakın aklınızdaki insanın size karşı duyguları gerçekten ilerleyen süreçlerde derinleşecek. Hatta e, böyle şey diyebilir ya, bu benim gerçek aşkımdı, benim gerçek duygumdu. Ben bunu fark edememişim. Bu gerçekten sevgiydi diyebilir arkadaşlar. Çünkü evren bu duygular için karşı tarafı çok fazla sıkıştıracak ve size karşı gerçek duyguları ilerleyen süreçlerde gündeme, yüzeye çıkacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, bence güzel bir okumaydı. Bunları söyleyebiliriz bugün için aklınızdaki insan için. Yine biliyorsunuz diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Orada da sizlere günlük okumalar, paylaşımlar yapıyoruz. Bize ulaşmak isteyenler de yorumlar kısmındaki adresten ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.